Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yine bir örgü tekniği anlatacağım. Çok sık kullandığım bir örgü tekniği, gizli arttırma ama hiç bu kadar gizlisini gördüğünüzü sanmıyorum. Çok basit. Duruşu şu şekilde bakın. Ajur olmadan artış yapmak istiyorsanız aradığınız arttırma bu olabilir. Şimdi bunu nasıl yapıyorum onu anlatacağım. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz? Yakadan başlanan reglan tarzı örgülerinizde arttırmalarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu şimdi nasıl yapıyorum anlatayım. Bu artışın yapılacağı yeri belirlerken her iki tarafta eşit ilmeğiniz olacak. Yani çift sayılarda yapacaksınız. Çünkü bakın şimdi arttırmaları yaptığım yer burası. 2, 4, 6, 8 ilmeğim var burada. 2, 4, 6, 8 ilmek de burada var. Şimdi tam ortaladıktan sonra örgümü şu ördüğüm ilmek, hemen bunun altından ilmek alıyorum, örüyorum. Hemen yanındakinden alıyorum, örüyorum ve ana ilmeği de örüyorum. Şimdi devam ediyorum. Bakın arkadaşlar duruşuna. Arka sırada ise tamamı ters. Hiçbir işlem yapmıyoruz.
Tam kavrayabilmeniz için birkaç kez daha göstereceğim. Bakın arkadaşlar duruşuna, gayet hoş, şık bir duruşu var. Özellikle ajur olmadığı için erkek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bakın şimdi yine tam orta kısımdayız. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 9 ilmek. 2, 4, 6, 8, 9 ilmek. Bir buradan, bir buradan, bir alt sırada arttırmıştık. 8 ile başladık, 9 oldu. Şimdi bakın ana ilmeğim örüyorum. Hemen alttan bunu alıp örüyorum. Yine buraya geliyorum. Bir de buradan örüyorum. Sonra ana ilmeğimi örüyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bakın görüntüsüne. Şimdi arka sırayı aynı şekilde örüyorum.
Evet, bakın. Yine ortaladık. Tekrar sayayım. 2, 4, 6, 8, 10 ilmek. 2, 4, 6, 8, 10 ilmek. Dolayısıyla bir bu taraftan bir bu taraftan arttırma yaptığımız için her sırada ikişer ilmek artışımız oluyor. Şimdi yine son ilmeğimi ördüm. Bir alttan alıp örerek bir ilmek artış yapıyorum. Hemen yandaki ilmeğin altından bir ilmek alarak bir artışta burada yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, ortada gayet güzel bir görüntü oluştu. Dediğim gibi ajursuz artış yapmak isteyenlerde bu teknik çok işe yarıyor. Evet arkadaşlar, reglan artışım, pardon, gizli arttırma tekniğimiz bu şekilde. Gayet basit. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.